Evet hocam.
Evet, bu kaynaklardan daha yeri geldiğinde inşallah alıntılar yaparız.
İnşallah o konulara gireceğiz. Şimdi arka plana e, giriyoruz.
Evet, devam edelim.
Evet hocam.
Hazreti Ali Efendimiz şehit edildikten sonra Ehl-i Beyt Hazreti Hasan Efendimiz etrafında toplandı. Ümmeti Muhammed'in çoğunluğu da Hazreti Hasan Efendimiz etrafında toplandı.
Evet.
Bir grup Hazreti Muaviye'nin etrafında toplandı. Ama çoğunluk ve Ehl-i Beyt Hazreti Hasan'ın etrafında toplandılar.
Evet.
Hazreti Hasan önce Hazreti Muaviye ile savaşmayı düşündü. Bunun için hatta bir ordu hazırladı.
Evet.
Orduyu onun üzerine gönderdi. Fakat şöyle de bir emir verdi. Onlar size saldırmadan siz onlara saldırmayın.
Evet.
Ordu gittiğinde Hazreti Muaviye ile önce aralarında bir mektuplaşmalar oldu. Orduya komutan olarak Ubeydullah bin Abbas, Hazreti Abbas'ın iki oğlundan birisi Ubeydullah bin Abbas, biri de Abdullah bin Abbas malum.
Evet. Abdullah bin Abbas. Evet.
Onu ordu komutanı tayin etmişti. Daha sonra Hazreti Hasan e, bu iki ordunun savaşmasından ümmete bir maslahat, bir menfaat çıkmayacağını düşündü. Daha evvel Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye arasındaki savaşta şehit olan altmış yetmiş bin civarındaki insanı düşündü.
Evet.
Ve dedi ki bu savaştan bir hayır çıkmaz ümmete. Ben Muaviye ile yazışayım.
Evet.
Yazıştılar ve bir takım şartlar koştu ona. O da o şartları kabul etti. Kaydı hayat şartı da bunlardan birisiydi. Yani sen hayatta olduğun sürece ben hilafeti sana devredeyim, senden sonra bana intikal etsin.
Yani Hazreti Hasan Efendimizin koştuğu şart.
Şart, evet. Hazreti Muaviye de bunu kabul etti ve aralarında bir barış akdolundu.
Yani tamam. Yani siz hayatta olduğunuz sürece siz de siz devam edin.
Hilafet sizde, sizden sonra bana intikal etsin.
Bana geçin. Evet.
Evet. Bu anlaşma bütün ümmet arasında bir sevince, bir e, coşkuya yol açtı. Hatta bu seneye Amul Cema'a denir İslam tarihinde, birlik yılı. Bundan herkes hoşnut oldu. Hazreti Hasan da hoşnut oldu, Ehl-i Beyt de hoşnut oldu, Hazreti Hasan'a beyat eden ekseriyet de hoşnut oldu, Hazreti Muaviye'nin taraftarları da hoşnut oldu.
Evet.
Herkes bu işten memnun oldu. Ama birileri var ki bakın onlar bu işten son derece rahatsız.
Evet. Kim onlar hocam?
İşte bu Politbüro.
Evet.
Bakın.
Yani Hazreti Hasan Efendimizin devraldığı, tabiri caizse Hazreti Ali Efendimizin devraldığı Politbüro yani. Hani <laughs> devralmış yani.
Evet, aynen, aynen. O, o Politbüro. Şimdi herkes, herkes memnun, Politbüro değil.
Yani tevarüs etmiş. Hakikaten.
Bakın şimdi. Hazreti Muaviye'nin üzerine gönderdiği ordunun savaşmaması yolunda bir talimat gönderince Hazreti Hasan, bu haber tabi e, orduya intikal etti.
Evet.
Orada hoşnutsuzluklar oluştu. Oradan tekrar Hazreti Hasan'ın bulunduğu yere, Medain civarındadır Hazreti Hasan o esnada.
Evet.
Oraya geldi.
Hazreti Hasan çadırındadır o esnada.
Evet.
Bir grup çadıra baskın yapıyor.
Evet.
Hazreti Hasan'ın altındaki seccadeyi çekiyorlar, üstündeki şalı çekiyorlar. Adeta çadıra baskın yapıyorlar.
Evet.
Birisi El-Cerrah bin Sinan isimli birisi Hazreti Hasan Efendimiz bu azgın güruhun elinden kurtulup çadırından çıkıp hayvanına bindiği esnada önüne geçiyor, hayvanın üzengisini tutuyor ve aynen şöyle diyor.
Evet hocam.
Allahu Ekber, ey Hasan, daha önce babanın şirk koştuğu gibi şimdi de sen şirk koştun.
Bak. İnna lillahi.
Evet.
Neuzubillah yani.
Elinde bir hançer vardır bu zatın. O hançeri alıyor ve Hazreti Hasan Efendimizin dizine saplıyor. Kaynaklar bizzat Şii kaynaklardan alınmadır bunlar.
Allah. Yani Hazreti Efendimizin şirk koşması hakem olayı meselesi.
Kaynaklar diyor ki tabii yok yani sulh anlaşması imzaladı Hazreti Muaviye ile.
Yani ha- hakem işte aynı. Sonra barıştılar.
Barıştılar yani. Evet, hilafeti ona devretti ve barıştılar.
Evet.
Bütün mesele bu. E, ve o hançeri öyle derin sapladı ki diz kemiğine kadar intikal etti o şey ve Hazreti Hasan Efendimiz hayvanından yere düştü.
Allah.
Kılıcını çekti, o da onu yaraladı. Derken Ehl-i Beyt o adamın üstüne çullandılar ve onu orada öldürdüler.
Evet.
Hazreti Hasan'ı yaralı bir vaziyette aldılar, sedyeyle taşıdılar, Medain'e götürdüler. Daha sonra bu olaydan sonra Hazreti Hasan Efendimiz'e e, rastladığında Esselamu aleyke ya muzillel müminin diyenler var. Ey müminleri zillete sevk eden, selam sana.
İstihza, bir hakaret.
Evet, evet.
Yani.
Sonra Esselamu aleyke ya musevvide vucuhil müminin. Ey müminlerin yüzüne kara çalan, selam sana.
Yani.
Şimdi bu adamlar rahatsız bu işten. Bakın, Ehl-i Beyt hoşnut.
Evet.
Hazreti Hasan etrafındaki kitle hoşnut.
Hoş.
Hazreti Muaviye etrafındakiler. Bütün ümmet hoşnut ama birileri rahatsız.
Ve bir amül cema, amül cema ilanı söz konusu.
Evet, evet.
Ama orada bir grup var ki bunlar rahatsız.
Bunlar rahatsız.
Bunlar Abdullah İbni Sebe ve avanesi.
Onun yetiştirmeleri bunlar işte.
Yani onun tamam.
Evet. O politbüro. Biz bunları politbüro diye anacağız bundan sonra.
Bunları iyi tanımak lazım hocam yani.
İyi tanımak lazım.
İyi tanımak lazım.
Evet.
Hocam sonuna doğru geliyoruz. Şöyle toparlayalım inşallah.
Bu tarihi seyri inşallah iyi takip etmemiz lazım.
Sohbetimizin sonuna.
Her bir imam için bu anekdotları yeniden hatırlamamız lazım ki Şia dediğimiz yapı nasıl vücut buldu, nasıl bir yapıdır? O tarihi seyri tamamladıktan sonra inşallah inanç unsurlarına geçeceğiz ki kavramlar yerli yerine otursun, nasıl bir yapıyla karşı karşıya olduğumuz anlaşılsın inşallah.
Tabii. Yani bugün e, Hazreti Hasan Efendimiz dönemindeki, yani e, Hazreti Ali Efendimiz vefat edince, şehit edilince Abdurrahman bin Mülcem tarafından Hazreti Ali Efendimiz şehit edilince, düzeltiyorum hocam.
Evet. Hazreti Ali Efendimiz. Evet.
Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin Efendimiz ve Muhammed bin Hanefiye var.
Evet.
Hangisinin etrafında birleşelim? Hazreti Hasan Efendimiz etrafında birleşiyorlar. Her on iki imam dediğimiz her imamın vefatından sonra yeni bir oluşumlar meydana geliyor.
Fırkalaşma, evet.
Ve Politbüro her defasında devrede. İnşallah hocam bu politbüroları tanıyacağız.
İnşallah.
Günümüze kadar getireceğiz inşallah hocam.
İnşallah.